Tezayı bağlayarak yorgun kanatlarına bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdın beni. Geçerek birer birer sürgün kanyonlarını derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına. Yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı, yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı, yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana koşup geldim, iliştir beni memnu bahtına. Adını söylemek istemiyorum, her hecesi amansız bir kor dudaklarımda. Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım. Zindanlarla karıştım, ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum. Rüveyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler. Çığlığımın atar damarlarından. Hangi yıldızdır bilmem gözlerin. Kayar da üzerime Rüveyda, önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime. Sonra açılır önümde ıstırap vadileri, silik renkleriyle adımlarıma çözülmeye yüz sudan bir mazi mühürlenir. Hayalin bittiği menfeze doğru alaca bir at koşar içimde. Zamansız, mekansız nefese doğru. Uslanmaz bir yürek taşıdığıma dair yaygın bir kanaat dolaşır aynalarda. Oysa rüveyda, baştan başa ben, kevser akan, gül kokan bir kalbin filiziyim. Kitaplara sürdüğüm kapkara lekelerden bir anlatsam nasıl utandığımı, bir doğrulsam eğildiğim yerlerden ağrır tan yeri nülüferlerin. Alaca bir at koşar içimde, ezer soyunakları ile anılarımı. Sular köpürmemeliydi Rüveyda, kırılmamalıydı ıslak dalları hasret servilerinin. Ben zehire alışkınım şerbete değil, rüyalar nefret eder avare duruşumdan. Kabuslar çeker ancak derdimi yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber, ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş. Yargılamak için zeval kayıtlarını, İnkılap, inkılap bekliyorum. Hangi umut çiçeğidir bilmem ellerin. Uzanır da gönlüme rüveyda, derinden bir ok saplanır bağrıma. Beynimi çağıran bir sese doğru alaca bir at koşar içinde. Zamansız, mekansız nefese doğru. Varlığın cinayettir memleketinde işlenen. Akıtır kanını asil pehlivanların. Yokluğun sükunettir kuşatır evrenimi. Varlığın ve yokluğun ölümüdür baharın. Şimdi yıldızlardan bakamıyorsun. Göklerinde bir bel kız otururdu Rüveyda. Binlerce gök kuşağı olurdu kirpiklerin. Güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kalkülün bulutlara. Karalara bürünmüş saçlarında dolunay. Ben bu kadar zulme layık mıyım Rüveyda? Hangi ressamı vurur bilmem endamın. Sarar da bendiğimi beni... Ben beni tanımam kaldırımlarda kafesleri yutan kafese doğru alaca bir at koşar içinde. Zamansız, mekansız nefese doğru. Kırmızı bir kurdele bağlayarak alnına duydun mu orkideye dua eden birini? Bu ısmarlama yüzler yok mu Rüveyda? Bu yapmacık bebekler gözyaşı akıtırken gülenler yok mu? Beni kahrediyor geceler boyu. Hangi çağın gelişidir bilmem gülüşün. Soluk bir dünyanın mezarlarına gömerek gurbetimi Kapadı karanlığa yesirip kapılarını Meydan okuyuşun çağın ordularına Bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır Doruklardan öte hevese doğru alaca bir at koşar içimde Zamansız mekansız nefese doğru Yasını tutuyorum karanlığı kararttığım düşlerin Yapranmış divaneler gibiyim sokaklarda Amansız bir yalnızlık üfleyen pencereler Lif lif yoluyor kahır seyyahı bedenimi Önümde haksızlığın hesaba çekildiği, siyahın simsiyahı tanımadığı mahşer, arkamda kare kare ömrümü belirleyen, hatırladıkça yarım tutuştuğum resimler. Söyle, nasıl aşarım pişmanlık dağlarını, yeniden bir nil olup taşar mıyım çöllere? Kim giydirir başıma tacını nihayetin, kim takar bileğime hürriyet künyesini, karada balık gibi nasıl yaşarım? Söyle, Rüveyda, seziyorum tahammülün kalmadı. Ama dur boşaltayım bütün çığlıklarımı Asırlardır köhne barınaklarda Küflenen çürüyen çığlıklarımı At vuruldu için paramparça rüveyda Gölgelerin ardına sakladım kusurumu Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin Ben burada damla damla eriyip akıyorum Yine de bırakamam yerleri gururumu İstenmediğim yeri usulca terk ederim Hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu Mahzun bir derviş gibi boyun büker giderim hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu mahzun bir derviş gibi boyun büker giderim Rüveyda